Peki ne düşünerek Seval'e geldin?
Vallahi ben...
Hani nasıl ikna ederim dedin. Bir Nihat, Seval'le konuş, anneyle konuş. Anneyi korkuttun kafadan ama.
Ya şimdi anneler kızların adına karar verdiği zaman çoğu bayanlar da evde kalıyor.
Yok, kızım kendi karar veriyor da biz de tabii onaylıyoruz.
Yok, benim sözüme bakar anne.
Yok yani ben sizi
Kızım karar veriyor aslında.
Önceden.
kastetmedim hanımefendi, kusura bakmayın.
Tabii.
Genelde. Yani şimdi bazı kişiler kendi iradesiyle karar veremediği için büyüklerine bırakıyor. O zaman da evde oturuyorlar. Patates soysunlar.
Yok öyle demeyelim.
Ha, olsun, başka yapacak bir şey yok evde.
Bence herkesin bir yaştan sonra fikri vardır.
Ev süpürsünler.
O annelerin üstüne de atmasınlar. Herkes istediği zaman kafasını kullanacak.
İnsan belli bir yaşa geldiği zaman artık kendi karar vermeli.
İstemediği zaman da annem yaptırdı demeyecek. Öyle bir şey. Tabii ki öyle.
Ama tabii tutup da karar verecek diye yanlış bir karar vermemeli. Düşünerek, olgun, aklına mantığına yatıyorsa evliliğini, çünkü evlilik çocuk oyuncağı değildir. Çevremizde çok görüyoruz, çok mağdur olan.
Peki tamam. Kayınvalide dedi ki hayır içki içiyormuş. Gece hayatını seviyor. Bize göre değil. Kız dedi ki mesela iki tane çocuğu var. Şimdi sen ne sunacaksın? Hani burada oturuyorum. Benim hayatım bu. Böyle olursa ben iyi bir eş olabilirim. Ne bileyim senin evlen... Ne sunuyorsun şimdi kıza?
Vallahi ne sunayım ben hayatım işte, ben emekliyim. İyi de bir emekliyim. Kendim de iyiyim, kötü değilim yani, methedeyim biraz. Gencim, güzelim. İltifat ediyorum biraz kendime ama şimdi iş kuruyorum. İmkanlarım var. Yani evlenecek bir insan çıkıp da herhalde bir yorgan yastığa da buraya gelmez. Yani onlar sorun değil. Mühim olan kişilerin taraflı anlaşması, kriterlerimizin uyması. Mesela ben kuralcıyımdır. Ben bazen ilk eve girdiğim zaman şöyle mutfağa karışmam. Bir bayana notunu yatak odasından veririm. Bir de affedersiniz tuvaletinden veririm.
Çok doğru.
Televizyonun camına şöyle bir parmak atarım. Bir toz geldiyse o hikayedir.
Eyvah. Anne ne diyorsun?
Yani temizlik
Bu damat titiz herhalde.
<laughs> Titiz herhalde biraz yani.
Doğru.
Şey.
Eyvah.
konusunda ben çok hijyeniyimdir. Bakın toka yaparım, elimi yıkarım.
Ama doğru söyledim. Bir
İsterse
Bak yani.
evin temizliği
babam olsun.
Eyvah.
banyolarından belli olur.
Herkes kendine göre işini yapar tabii de.
Anne bu damat var ya bu.
Olabilir gününe göre de.
Sizin eve kız istemeye geldiğinde tuvalete kadar bakar vallahi söyleyeyim. Her yere bakar. Evet. Ne yapıyoruz? Kararı alıyoruz. Kararı alalım. Sıradaki buluşmaya geçeceğiz.
Şimdi anne
Seval Hanım.
Gel.
vermiyormuş. Teşekkür ediyoruz. Geldikleri için ayaklarına sağlık.
Onlar teşekkür ediyor sana, sen geldin.
Ben teşekkür
Onlar teşekkür ediyorlar.
Ben de teşekkür edeyim.
ediyorum geldiğin için.
Zahmet etmiş buyurmuşlar.
Onlar teşekkür ediyor.
İzmir'den gelmişler. Ben karşıdan geldim zaten.
Farklı adaylar diyoruz.
Farklı adaylar.
Hayırlısı olsun.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Beni de annem vermez İzmir'e alsalar da.
Peki alkışlıyoruz Nihat Bey ve Seval Hanım'ı.
Kusura bakmayın. Ben teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Hayırlısı olsun.
Evet buyurun Seval'cim oradan.
Bakalım ne olacak efendim.
Evet bir buluşturma.